Herkese yeniden merhaba. Bugün dedemiz bizi yazlık evimize yakın olan ve çok güzel bir kumluk alana sahip olan, kumsalı çok güzel, taş bile olmayan e, denize götürdü. Bir yere denize götürdü diyeyim. Sabahın erken saatlerinde gittik. Hem sessiz hem kimse yokken daha rahat gireriz dedik. Güneş çıkmadan da iyi olur diye düşündük. Tabii ki de yine güneş biraz vardı ama gördüğünüz gibi mis gibi bir kumsal. Tabii burada da ufak tefek e, pislikler var ama tam ulaşamamışlar. Bu olaya sevinen kim oldu dersiniz, burada gördüğünüz gibi en çok sevinen İpek Kuş oldu. Hemen ikisi de hazırlıklarını yaptılar. Ben girmedim. Çünkü arabamızın anahtarı ve telefonumuz vesaire olduğu için ben dışarıda kalmayı tercih ettim. Onların ikisi dede torun birlikte denize girdiler. Anne beni koşarken çek, anne beni şurada çek diyenler de vardı tabii ki. Ben de onları kırmadım. Tabii kendime de bakımı ihmal etmedim. Hemen ben de sandaletleri çıkartıp ayaklarımızı sıcak kumlara sokalım sağlık için diyorlar ya, onu yaptım. Ve hem Instagram'da hem de YouTube'a koymak üzere bol bol hikaye, video çektim, paylaştım. Bunlardan Instagram'da da bulabilirsiniz. Oradaki sayfamızda yine aynı adımızla her şeyden bir anne olarak arayıp bizi bulabilirsiniz. Çok güzel, gördüğünüz gibi temiz, sessiz ve upuzun bir kumsaldı. Bazı yerlerinde seslendirme yapmıyorum ki sizler de güzelce bunun keyfine varın diye. Burada artık çıkışa yakın ufak tefek deniz kabukları ve taş toplamaya başladılar hoşuna gidenleri İpek'in dedesiyle birlikte. Evet, ben de burada size ve kendime bol bol kumları ve denizi çektim. Bunları dediğim gibi Instagram hikayemde de paylaştım. Artık sona doğru geliyoruz. Yavaş yavaş gideceğiz. Hatta gitmeden önce küçük bir sürpriz oldu. iki üç tane büyük yengeç ve bir sürü yengeç yavrusu çıktı piyasaya. Ben gördüm ama yakalayamamıştım. Kamerada denk getiremedim. E, tam çekeyim derken onlar kaçıyorlardı. Babam ve İpek e, denizden yavaş yavaş çıkıp onları görüp incelediler birlikte. Burada da balık görmüşlerdi.
Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Şimdilik hoşça kalın. Bye.